Olur'da gördüğünüz üzere kahvaltıda cağkebap da var. Ve üç gün sürecek Erzurum gezimiz başlıyor. Ve yolculuğumuz başlıyor.
Palandöken yastığın evleri yığın yığın, dağdaşların el ele.
Burası Çifte Minareli Medrese. Buranın gerçek adı Hatuniye Medresesi. Neden Hatuniye? Çünkü burayı bir kadın yaptırıyor. İki minaresi olduğu için biz Çifte Minareli Medrese diyoruz. Şöyle biraz daha yakına gelince süslemeleri görüyorsunuz. Buranın çok e, müthiş bir efsanesi var. Derler ki sağ taraf çırak, sol taraf usta. Çırak biraz süslü yapınca herkes onu övmeye başlamış. O da bir anda kibirlenip ustasına demiş ki kalk şuradan bana bir su ver. Usta çok üzülüyor ve diyor ki ustaydım oldum şegirt, al destiği suya segirt. Yani diyor ki ustaydım oldum çırak, al destiği suya koş. Bunu söylüyor. Kendini aşağıya atıyor. Çırak da hatasını fark ediyor, atıyor. Bundan dolayı yarım kalıyor. Büyüklerimize soruyoruz niye e, bir sağ taraf çırak, sol taraf usta? Onu da şöyle söylüyorlar. Sağ ince, sol kalın. Bakın sağ tarafta baklava deseni var. Sol tarafta sarmal bir çizgi var. Ve sol tarafta ustanın şu lacivert kemer kısmında Allah lafzı yazıyor. Bu tarafta hiç rahat olmadığı için çırağı da hemen yermek için bir bahane olması için bundan dolayı sağ çırak, solda usta deniliyor. Şu gördüğünüz kapı Osmanlı'dan kalma, dördüncü Murat'tan kalma. Çünkü dördüncü Murat burayı tophane olarak kullanmıştır. Şurada yine motifleri görüyorsunuz. Selçuklu, Saltuklu, İlhanlı, bunların hepsi taşa şiir yazmış deriz. Neden? Bakın, çift başlı kartal. Güç ifadesi, bir kafası doğuyu, bir kafası batıyı temsil eder. Altındaki yapraklar hayat ağacı motifleri, onlar da bolluk ve bereket. Altında da çift başlı ejder var. Hayat ağacının mitolojik olarak koruyucusu. Şöyle bakın, bitki ve yıldız motiflerini çok fazla görüyorsunuz. Onu da söylemiş olalım.
Şimdi Çifte Minareli Medrese, şu an kale içindeyiz. Karşıya bakın, kalemizi görüyorsunuz. Şu kalenin kırıntısını özellikle dikkat edin. İlk sur bu şekilde çiftelerin sağ tarafı. Erzurum'da dört tane sur yapılıyor ve şu surun olduğu yere Tebriz Kapı diyoruz. Çünkü buradan İran Tebriz'e gidiliyor. Bu yüzden burası Tebriz Kapı. Dört tane suru, dokuz tane kapımız var ve yan taraf Ulu Cami. Burası kale meydanı. Yani burayı gezince çoğu eserimizi de görmüş oluyorsunuz. Şu anda kale meydanındayız, kültür yolundayız. Bu gördüğünüz e, bir kale Bizans'tan, Roma'dan kalma bin beş yüz yıllık bir kale. Şu üçgen gibi gördüğünüz kale mescidi, Anadolu'da yapılan ilk kale mescididir ve şu an minare de aslında tepsi minare desek de şu anda saat kulesi olarak kullanılıyor. Abdülhamit e, İngilizler tarafından hediye edilen saati buraya takmıştır ve artık saat kulesi olarak anılıyor. Çok eski bir saat, kurmalı bir saat, şu anda aktif bir şekilde çalışıyor. Siz kendinizi çekiyorsunuz. Karşı taraf üç kümbetler. Şu aradan çıkma sekiz yüz kırk yıllık bir caminin içerisindesiniz. Burası bin yüz seksen dokuz yılında yapılmıştır. Şu yapıya bakın, mukarnas kubbe diyoruz. Ne işe yarıyor? Eskiden mikrofon olmadığı için sesin yankılanmasını sağlıyor. Ve burası Saltuklulardan kalma. Burada kurulan ilk Türk beyliği. bin yetmiş birden sonra ilk Erzurum'da kurulmuştur. O beylik zamanında yapılmıştır. Mimarisi buranın çok farklıdır. Şöyle kırlangıç tavana doğru gidelim isterseniz. Şu anda gördüğünüz kırlangıç tavan, bu kırlangıç tavan Orta Asya mimarisidir. Doğal klimadır. Kokuyu çok iyi dışarıya verir, güneşi de geniş açılarla içeriye verir. Aynı zamanda güneş saati gibidir. Çünkü o tavan eskiden açıkmış ve köşelere vurmasıyla saat anlaşılırmış. Şu yuvarlak gördüğünüz iki pencerede fil gözü diyoruz. Sol sağdaki pencerenin gölgesi tam daire olunca öğlen namazı, soldaki pencerenin ta-, gölgesi tam daire olunca da ikindi namazı anlaşılıyormuş. Ve şöyle durup, e, kolonlara bakarsanız eğer sağ taraf onar santim ileriye doğrudur. Sol tarafta onar santim geriye doğrudur. Bunun da sebebi depreme dayanıklı olsun diye ve olur ki ses yankılanmazsa arkaya doğru ses gitsin diye.
Şu anda Yakutiye Medresesi'ndeyiz. Burası İslam Eserleri ve Etnografya Müzesi. Yine burada da iki minare görüyorsunuz. Birisi süslenmiş, tamamen yapılmış ve turkuazla süslenmiş. Minare olduğu için herkes burayı cami sanıyor ama burası cami değil. Bu o, o, o dönemin üniversitesi, kampüsü diye düşünebilirsiniz. Minarenin sebebi İslamiyet'in mavi firuze taşları da Türklüğün simgesi. Gelen insan buranın Türk İslam yurdu olduğunu anlasın diye. Yine burada e, bitki ve yıldız motiflerini çok fazla görüyorsunuz. Şimdi yan taraftaki motifleri de gösterelim. Çiftelerin bir benzerinin motifleri de burada da var. Şu taraf. Burada da yine bitkisel motifler görüyorsunuz. Çifte minareli medresedeki gibi. Üstte yuvarlak gördüğünüz gök küre, gökyüzünü temsil ediyor. Altındaki çift başlı kartal yine bir kafası doğuyu, bir kafası batıyı. Ve burada gördüğünüz hayat ağacı da Türk mitolojisinde bolluk ve bereket demek. Üst yaprakları dünyayı, alt yaprakları da kötülükleri ve kötü ruhu temsil ediyor. Ve çifte minareli medresede hayat ağacının e, koruyucusu çift başlı ejder. Burada da iki tane arslan görüyorsunuz. Altında da yer küre, yeryüzünü temsil ediyor. Yani İlhanlı demek istiyor ki yerle gök arasında hakimiyet güç bende. E biz de Orhun abidelerinde diyoruz. Ey Türk titre ve kendine gel. Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Çekin çekin, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz bizim için <laughs> peynir kesiyor.
Evet, hoş geldiniz.
Halil Bey, Koray Bey, İbrahim Bey Budaka'dan ee, şey.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Şimdi kuymağı biz beraber yapacağız. Bir de bu kızartmayı, tamam mı?
Yani bunun aslı orijinali odun ateşinde yapılacak ama.
Tuvalet yukarıda. Bir dakika değil mi yukarıda? Şey aş...
Has baklavası cevizli, tereyağlı yapılıyor. Hafif şeker vuruluyor. Öyle çok hani bizim normal bildiğimiz baklava gibi değil. Ee, böyle bu keş dövmesi cevizlisi ve cevizsizi de var. Ee, ondan sonra bu buranın şeyi helvası. Zaten biliyorsunuz su böreği, ketesi.
Peynirlerimiz bu şekilde.
İsmi neydi peynirin?
Kandirif.
Kandiriş.
Kandirif.
Ha, müdürüm bir anlatın isterseniz.
Şimdi kandirif peynirin özelliği şu. Bildiğimiz yuvarlak e, kaşar peynirine benzer fakat yapım şekli biraz daha farklı. Özellikle ekşi ve tatlı sütün karıştırılmasıyla yapılıyor. İki günlük ekşi sütü karış, e, bekletip tatlı sütle karıştırıp teknede hasırlanıp çıkartıyor ve demlenme süresi var. Yaklaşık bir ay e, serin böyle hafif nemli alanda bekletiliyor ve kurutuluyor tuzlanarak. Daha sonra tekir şeklinde, aslında orijinali bu şekilde tepsi ortamında değil de bildiğimiz yanan köz ateşine direkt maruz tutarak üstünden kat kat dilim dilim kesilerek özel ikram olarak, özel eğlencelik kış gecelerinde servis yapılan, ikramlık yapılan, aynı Olur'daki cağ kebabı kültürü gibi kandirif kültürü de Kafkaslardan gelip geçmişten beri devam eden bir kültür. Şu anda tek bir köyümüzde var. Kekikli Mahallesi'nde. Orayla özdeşleşmiş bir peynir.
Var mı herhangi bir proje yaygınlaştırma amaçlı?
Evet, şu anda e, bununla ilgili coğrafi işaret başvurusunda bulunduk. Coğrafi işaret alındıktan sonra inşallah daha böyle yaygın, daha çok üretimi, yapımı biraz zahmetli, biraz meşakkatli. E, belli yaş üstündeki kişiler biliyor. Yani elli yaş üstündekilere ve şu anda sadece bir köyde biliniyor burada.
Ya öyle mi falan?
Tamam. Alabilirsin abi.
Biraz eridi biraz. Sezon değil de sezon olmadığı peynir sonbaharda yapılması benim.
Normal kuymaktan farkı ne?
Normal kuymaktan farklı her yöreye göre farklı oluyor. Ee, bazı yörelerde peynir katılıyorlar. Sadece bizimki mısır unla.
Kaymakla yapılıyor.
Kaymak.
Gerçi Trabzon'da da kaymakla yapılıyor değil mi? Ya bazı yerlerde.
Aynen.
Trabzon'da yaylalarda genelde yapılıyor kaymaklı ama merkezde hep sütle.
Kay
Çok isabet oldu hocam ya.
Kaymaktan yapılıyor ve mısır unu ve beyaz un karıştırılıyor.
Tam tam zamanında.
Sadece mısır unla yaparsanız kıvam tutturamazsınız, beyaz, beyaz un da katıyorsunuz. Tabii ki Az soğuk yapacak.
Tamam, ben şimdi gelirim. Ne zaman dağcılık ve federasyon
Sadece biz kaymak ve e, şeyle yapıyoruz, mısır unuyla.
Peynir?
Peynir yok.
Yok mu peynir?
Peynir yok.
Ha, peynir de koymuyorsun.
Yok, peynir de koymuyoruz. Şu anda kusmaya başladı.
Alt tarafında.
Şu anda azıcık da su vereceğiz. Tamamen pişecek. Kaynar su vereceğim.
Özel gitmek lazım. Ee, böyle bir hava soğuk oldu mu orası biraz da soğuk bir şekilde.
Şey, ben gördüm.
Bu kaynar suyu verdikçe de yağ da- daha çok yağ kokuyor.
Sadece Erzurum'da Olur'da mı yapılıyor yoksa genel Erzurum bölgesinin hepsinde var mı?
Ee, Erzurum bazı yörelerde var. Tamamı değil ama her yerde yöreye göre değişiyor.
Böyle tam atlatayım da yarın bu yaban keçiler var o bölgede mesela. Yaban keçiler
Ama insan da bu yüzden geliyor.
Tabii o. Tabii tabii yamaçtan uçuyorsunuz, dikenlerin, çalıların arasından geçiyorsunuz.
Sevenleri de bu yüzden.
Böyle tam çok macera, böyle şey olarak çok güzel. Etrafta.
En güzel mevsim ne zaman olur hocam?
Yani yaz orası için en güzel sonbahar aslında. Sonbahar çok güzel. Çünkü baharda su biraz çoğaldı.
Ne çok. Instagram var mı oğlum?
Yok.
Kaymakamlığın yok. Onun yerine karnavasbezi sürekli
Olur'da gördüğünüz üzere kahvaltıda cağkebabı da var.
Bazarik esas kilisenin esas yapılı ana e, kaya oyma kiliseymiş. Üzerine ikinci kat.
gelebilir. Orada böyle bir şey olur. Küçük bir çizme, ondan sonra kiralık.
Evet, basit ölçü çizme veriliyor üstüne asa masa ayarlanıyor.
Aa,
Senin malzemeler mi Yeni getirdiniz.
bunlar da çantalarımız. Her şekilde modernize edebiliyoruz.
Şu şey mi? Şeftali şey mi?
Ee, Gönül, Gönül Hanım getirdi.
Onları biliyorum da şu hoca şey.
E şimdi Erzurum merkeze geri döndük ve cağkebap yemek için gel gör cağ kebaba geldik.
Yapmaz ya bana.
Biraz ağır çek şöyle gel. Şimdi et olarak ne kullanıyorsunuz?
Kuzu but hocam.
Sadece kuzu but mu?
Sadece kuzu but. Başka bir şey yok.
Şişlerde yaklaşık kaç gram oluyor?
yüz yüz yirmi gram oluyor hocam.
Şimdi ustam cağ kebabının içeriğinde neler var?
Şey, şeyden mi hocam?
Aynen.
Şey, soğan, yoğurt, karabiber, tuz.
Herhangi bir yağ falan, kuyruk yağı falan konmuyor değil mi?
Hayır efendim. Yok, hiçbir şey yok. Sadece kendi yağları bak. Görebilirsin zaten ayrılmıyor. Mesela bir şey olsa ayrılıyor.
Aynen.
Bak ayrılmak yok. Sadece kendi yağları, başka bir şey yok yok. Sadece zaten but kısmında başka bir şey yok hocam.
Şimdi burada da hafif pişirip ondan sonra servis ediyorsunuz değil mi?
Direkt Hocam yok bitsin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur abi. Tamam.
Ustam burada şimdi kaç çeşit pişirme tekniğiniz var?
Hocam haşat var, az pişmiş var. Bir de normal pişmiş.
Haşat dediğiniz ne oluyor?
Haşat tam pişkin isteyen arkadaşımız oluyor. Şu haşat şunlar hocam.
Tamam.
Yani bazı pişkin yiyenler var.
Az pişmişe ne diyordunuz?
Az, az pişmiş. Normal yani, normal bir şey. Bunlar da normal. Tatari değil bunlar. Yok tatari, tatari şurada.
Tatari diyorsunuz değil mi?
Şu şekil sadece yüzünü gösteriyoruz hocam.
Tatari sadece yüzünü pişiriyorsunuz.
Yüz. Sadece yüz hocam.
Direkt altı bu şekilde gidiyor.
Aynen yüz, altını göstermiyor. Sadece yüzünü gösterip gönderiyoruz hocam. Şu, şunlar haşat hocam. Şunlar normal. Şu da tatar hocam. Altını göstermeden.
Şimdi cağ kebabımız geldi ve ben müsaadenizle bir tadına da bakmak istiyorum. Bu şekilde lavaşın içine alıyoruz. Dilerseniz yine soğanla ekleyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka deneyin derim. Yine dilerseniz bu şekilde döner de geliyor. Döner eşliğinde de yiyebilirsiniz.